Bil ki üzgün bırakıp ayrılırken, caddeler kaldırım taşlarıyla örtülmüş uçurumlardır. Bilinçsizce mırıldanışta ansızın hatırlanan bir şarkı gibidir dönüşündeki haz. Uzun uzun ağlamak için güdülen hasret bazen nelere değmez. Su başında ürkütülmüş ceylanın sekerek kaçarken ırmağa saldığı kader sanki süzülüp kalbine gelir. Yanıp sönen solgun ve kararsız ışıkları şehrin, topraklarda ışıldasa da yıldızlar kadar, gözlerimde yoğunlaşan anlamsız bakış, takılıp gölgesine derinliklerin uzaklaşır. Oysa tayların körpeçik kuyruğuna, parlak yelesine bağlanan kurdela, huylarını gizlice dizginlemek içindir. Ve bilmediğim acılar, yemişine kuşların konmadığı ağaçlar, sarmaşıklar altında. Seni birazdan ay batarken anacağım. Fakat unutma ki yaşamak sonsuz bir tatla onarıyor hırçın bir çocuğun ısırdığı elmayı.